Tamam, hemen konuya girelim. Bugün BMW 320i'ye bakıyorum. Kendi sınıfının en popüler sedanlarından biri. O ikonik Alman mühendisliğini ciddi bir stille birleştiriyor. Kaputun altında turboşarjlı 2.0 litrelik bir motor, arkadan çekiş ve BMW'den bekleyeceğiniz tüm lüks özellikler var. Şimdi işlerin ilginçleştiği yere geldik, fiyat. Almanya'dan başlayalım, yani kendi evinden. Orada yepyeni bir BMW 320i'nin resmi liste fiyatı ne kadar mı? Seçtiğiniz seçeneklere göre yaklaşık 46.000 avro. Buna KDV dahil ve çoğu Alman için bu fiyat, yolda ödediğiniz fiyatla hemen hemen aynı. Peki ya Türkiye? Hazırlıklı olun. Türkiye'de aynı BMW 320i'nin liste fiyatı yaklaşık 2800 bin Türk lirası. Hesaplamaları yaptığınızda avroyu liraya çevirip Türkiye'deki çılgın yüksek vergileri de işin içine kattığınızda fiyat farkı şok edici. Türk alıcılar aynı araba için Alman muadillerine göre neredeyse 3 kat daha fazla ödüyorlar. Peki neden böyle? Her şey Türkiye'nin ithal otomobillere uyguladığı özel vergilere, yani ÖTV ve KDV'ye dayanıyor. Bu vergiler, bayide gördüğünüz nihai fiyatı neredeyse 2'ye, bazen 3'e katlayabiliyor. Gün sonunda, Almanya'da yaşıyorsanız, bir BMW 320i'ye sahip olmak oldukça adil bir anlaşma. Ama Türkiye'de, orta sınıf bir sedan için lüks bir süper araba parası ödüyorsunuz. Biliyorum, kulağa çılgınca geliyor. Düşüncelerinizi aşağıya yazın. Bu fiyata Türkiye'de 320i almayı hala düşünür müydünüz? Bunun gibi daha fazla araba karşılaştırması için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.